İyi akşamlar arkadaşlar. Ben 5G ile ilgili bir video çektim. O videoda baş başa bırakıyorum sizi. iOS 16.4 güncellemesiyle Apple iPhone'ları 5G özelliği geldi. 5G sistemi geldi. Onu göstereceğim şimdi. Ayarları seçiyorum. Ayarlarda hücresini seçiyorum. Hücresellerden seçeneklere basıyorum. Ses veriyi basıyorum. Burada 5G otomatik diyor. İşaretli oluyor. 5G açık diyor. Daha önce yoktu böyle şey. 16.4 gelince böyle şeyler ortaya çıktı telefonumda benim. 5G otomatik işaretli olmuş oldu arkadaşlar. Videomu beğenirseniz like atın. Kanalıma abone olabilirsiniz. İyi akşamlar.